Ben okula gideceğim. O sana ne var ya.
Evet.
Ondan giyeceğim.
Okulda ne yapacaksın?
O da çizeceğim.
Ödev çizeceksin. Başka ne yapacaksın?
O sana okula gideceğim babaya. Yok yok motorla gideceğim. Onu sana anahtarı takacağım. Onu sana çevireceğim.
Motor çalışacak.
Hı?
Motor çalışacak anahtarı çevirince, değil mi?
He? Ondan süreceğim. Uçacak motor.
<laughs>
Önce süreceğim. Önce.
Sonra ne olacak? Okula mı gideceksin? Okulda kim var? Öğretmen.
He öğretmen.
Sonra?
Okulda var ya.
Hı?
Güneş okula gideceğim. Serkan da okula gidecek. Ben de okula gideceğim. Ondan sonra...
Seni okula almıyorlar mı Güney Göktürk?
Ha?
Seni okula almıyorlar mı küçüksün diye?
Yok. Küçüğüm değil büyük.
Büyüdün mü artık sen?
Ha büyüdük.
Ha değil, evet.
Evet. Büyüdük.
Efendim de.
Efendim.
<laughs> Şımarık şımarık şımarık.
Tıkı bana.